Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. Her gün bu zor yaşamın verdiği sıkıntıları çekmekten bunalmışsanız, bu sıkıntılardan artık yorulmuşsanız, Emre gibi mouse'u, ben gibi klavyeyi kırıyorsanız ve bütün bunların stresini atmak istiyorsanız ben psikolog değilim. Köy muhtarlığından onaylı artı 18 videolarıyla azgınlığınıza Türkçe son vereceğiz. Diğer kanallardan çok farklı, kendine has tarzı ve pis ağzı, eğlenceli videolarıyla işte o Zippo Gaming. Zippo Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Zipper ve bugün şimdi siz böyle Five Nights'ı görüyorsunuz da Five Nights oynamayacağım. Çünkü yemiyor. Ha, şimdi bugün ne yapacağız? Bugün dur lan şuna bakayım da okuyamıyorum çünkü ha. Five Nights at Freddy's yani 2014'ün Ağustos'unda mıydı? Galiba 2014'ün Ağustos'unda çıkan ve kısa sürede ilgi toplayan bir oyun Five Nights at Freddy. Hatta bunun ikisi de çıktı, üçü de çıktı. Şimdi bundaki hikayeyi ben kendim yorumlayacağım. Şimdi karakterlere geçecek olursak şunlar. Chica Chica, Bunny yok lan. Öyle değil mi? Chica, Bunny, Freddy Fazbear ve Foxy. Şimdi ama galiba adları Chica Chica, Bunny Bunny, Bunny Bunny Counter 1.6'da falan. <laughs> Şimdi Freddy Fazbear ve Foxy. Onun öbür adını bilmiyorum. Herkesin iki adı var da şunu bilmiyorum. Foxy. Foxy ya benim bunlara kendi uydurduğum isim. Buna Toyuk. Buna davşan girdi ekine, kulakları dikine, bal mı sürdün göğsüne, tatlı geldi sikime. Bunun adı aslında o değil de. Buna davşan. Buna cümbür cemaat ayı. O şey Barış Manço'nun öyle bir şarkısı vardı, bilenler bilir. Ayı, bütün erkekler ayı, bütün kızlar kızlar ayı diyordu. Cümbür cemaat herkes ayı diyordu işte. Buna da göt veren ibne dedim ben şayet. Çok kurnaz, koşuyor ve oyunun ilkinde ilk gece çıkmıyor, ikinci gece çıkmıyor, üçüncü gece yardırıyor böyle. Sağ kanattan Foxy çıktı, sol kanattan Chica çıktı. Ama bu şey tabi onlara göre sol. Chica bizim sağ tarafımızdan geliyor. Ve işte oraya geleceğim birazdan. Bunny genelde hep sol taraftan geliyor. Bu da sol taraftan geliyor. Buna gelince zaten direkt bu yardırmaya başlayınca bunu direkt kapıyı kapatmanız gerekiyor zaten. O zaten saat 4'ten sonra içeri giriyor galiba. Ya 4 tane karakter var. Bir de bunlara ek olarak şurada bu mu? Golden Freddy var. Freddy ile aynı, sadece bunun altın renklisi. Ve bu Golden Freddy karşınıza çıkınca Game Over ekranı gelmiyor. Onun yerine oyunu çökertiyor. Şurada Fraps, güzel Fraps'ın şeyi var. Şunu da kapatayım lan hatta. Leş gibi durmasın orada. Niye kapanmadı? Neyse. İşte arkada vantilatör var. İşte bu eleman çıkınca Nedense lan oğlum bak, konuşunca bile tüylerim diken diken oluyor. Bu oyundan korkuyorum çünkü ben. Bu eleman çıkınca kapıları kapatsanız bile içeri giriyor ve size halüsinasyon gösteriyor. Onu daha sonra geleceğim. Şimdi hatırlarsanız ilk gecede Phone Guy bize, yani telefonda konuşan eleman bize bir ısırılma vakası, 1987'deki bir ısırılma vakasını söylüyordu. Isırma vakası. Ve ondan sonra robotlardan ağzında pis kokular ve yüzlerinde de kan lekesi olduğu şey olmuş, keşfedilmiş de lan sanki hiç bulunmamış gibi olduğu görülmüş. Ve yani bu şekil robotların birisi bunu, yani elemanı ısırmış. İşte bu robotlar, yani bu elemanlar, şuradaki elemanlar sabahları Freddy Fazbear pizzacısında milleti eğlendirmek için geliyorlar ama geceleri bir sebepten dolayı böyle azıyorlar, böyle kuduruyorlar, 31 çekiyorlar, millete dalıyorlar. Ne alakaysa o da ayrı. Şimdi karakterlerimiz şunla, geç şuradan göstersem de olurmuş ya. İşte Chica Chica, Bonnie Bonnie, Foxy, Freddy. Buradan göstersem olur. Bunu az önce görmemiştim ben burada olduğunu. Şimdi gerçek hayatta da bir olay var buna benzeyen. Yine Phone Guy'ın dediği gibi 5 tane kurban var. Şimdi bu Chuck E. Cheese'de olmuş. December neydi lan? Aralık mı? Yok lan, Aralık değildi. Aralık. Aralık. Aralık December sonra. Aa, evet. Aralık 1993 saat gece 10 Salı günü. Şimdi bu lokantada bir doğum gününden sonra şurada bakayım, Margaret Colbeck, Sylvia Carroll, Sylvia Carroll ne? Sylvia Carroll, Ben Carris, Colin Gunner, bir de Bobby Stephens. Yani Bobby Stephens. Bunlar lokantada işte her şey bitti. Anahtarları alıp gidecekler. Kuşlar da arkadan ötüyor ama neyse. Sağ olun kuşlar, korkmuyorum sizin sayenizde. İşte bunlar aslında, dur lan kapıyı açayım ha, harbiden şaka maka falan. Bekleyin. Kapıyı açıyorum. Evde de kimse yok, o iyi. Neyse tamamdır. Üşüyorum lan aslında. Sabahın köründe video çekiyoruz ama. Ha, şimdi aynen bu restoranda bunlar akşam temizlik yapıyorlar. Tekrar söyleyeyim adlarını. Margaret Colbeck, Sylvia Carroll, Ben Carris, Colin Gunner, Bobby Stephens. Şimdi bunların sahada dizilişlerini vereceğim birazdan. <laughs> Şimdi şu şekil. Dur lan bu değil, pardon.
Ha. Bobby Stephens, Margaret. Bak bir dakika, aynen. Bobby Stephens, Margaret Colbeck, Ben Karras, Colin O'Connor, bir de Sylvia neydi? Sylvia Carroll, aynen. Bu da Nathan, yani Nathan 19 yaşında. Eskiden de burada çalışıyormuş şu Nathan. Ama bir sebepten dolayı bu buradan kovulmuş ve ortaya çıkan sonuç şu. Bu buradan yardırıyor, bunu öldürüyor. Sonra buraya geçip bunu öldürüyor. Sonra bu buraya gelince bunu öldürüyor. Giriyor buradan Bobby'yi öldürüyor. Buradan çıkıyor. Tam burada Margaret öldürecekken Margaret kapıyı kapatacağım derken Margaret'ı öldürüyor. Sonra 600 doları, oyun jetonlarını ve anahtarları alıp buradan da çıkıyor. Şimdi olay bu şekil. 5 kişi öldürülüyor. Oyunda da tam 5 tane karakter var. Foxy işte. Bunları nasıl eşleştirebiliriz onu da göstereyim de ilk önce. Şimdi nerede o? Bu dur lan, bu değil, pardon. Bu Chica ile Bonnie. Aynen. Bunlar. Bir dakika. Şuradan başlayalım. Yok lan, Freddy değil, Freddy değil. Freddy değil. Pardon, Freddy değil. Şimdi Chica sağ taraftan, yani sağ sol taraftan oluyor. Şurada tuvaletin önünden geçiyor. Tuvalet miydi burası bilmiyorum. Buradan geçiyor ve şu eleman da burayı temizliyor. O yüzden bununla bunu eşleştirmişler. Genelde patronlar sinirlidir. Foxy de öyle, perde arkası duruyor. Bunu o yüzden bununla eşleştirmişler. Şimdi gel gelelim. Geriye ne kalıyor? Freddy ile Bonnie. Yok, evet Bonnie. Freddy, Bonnie, bir de Golden Freddy. Aynen, geriye bu üçü kalıyor. Şimdi Freddy ile bunu eşleştirmişler ama nasıl eşleştirmişler? Hani Freddy erkek, bu kadın. Ama Freddy nadiren olsa da şeyden geçiyor. Bu kızlarla onun kızlar lavabosundan geçiyor. O da burayı temizlediği için böyle eşleştirmişler burayı. Bunları da videodan çaldım ha bu arada. Videodan çaldım bunları. Ama kimin videosu olduğunu söylemeyeceğim. Sonra buraya geleceğim birazdan. Sonra ha evet. Bunny genelde yani Tarık miydi, tedarik miydi? O odaya giriyor ve oraya sadece Bunny giriyor. Ve bu eleman da orayı temizledi. Hatta bunun adı neydi? Ben Carol da burayı temizlediği için bununla bunu eşleştirmişler. Şimdi Geriye bir tek ne kaldı? Şuradan bakalım. Bonnie'yi eşleştirdik. Bunu eşleştirdik. Bunu eşleştirdik. Bunu eşleştirdik. Neden Golden Freddy ile bu? Neden Golden Freddy ile bu? Freddy, Golden Freddy'nin gözsüz hali. Ama neden Golden Freddy ile bu? Neden abi? Neden ya? Diyeceksiniz ki bana, ben bunu da buldum. Şimdi aslında bu eleman, yani şu bu değil. Şu Nathan buradan çıkıp bunları öldürdüğünde bunun çenesini ateş ediyor ve bu ölü numarası oynuyor. Yani ölmüyor aslında. Ve Nathan'ın davasına gidebilecek. Nathan da saatler sonra yakalanıyor zaten. Bir tek bu ölmüyor. Ve burada Phone Guy'ın 3. gece söylediği şey: ölüyü oynamayı dene, bilirsin, rahatla. Phone Guy bize burada açıkçası Bobby Stephens'ın yaptığı şeyi söylüyor. Ölüyü oynamayı dene, deneyebilirsin, rahatla. Şimdi bunun üzerine artık bununla da bunu eşleştirebiliyoruz. Ve şöyle bir şey var. Bütün kameralar çalışırken kitchen, yani mutfaktaki kameranın çalışmaması ve Bobby Stephens'ın da mutfağı temizlemesi bir tesadüf mü? Bana göre hayır. Neden? Çünkü Golden Freddy burada ve bunu görmemize izin vermiyor oyun. Ya aynı şey Bobby Stephens'ın orada temizlik yaptığı gibi. Şimdi buraya da geçelim. Şimdi tekrar Golden Freddy'ye gelirsek. Bu eleman kapılardan geçiyor. Halüsinasyon görmemize neden oluyor. Ve çok güçlü. Ama niye bu eleman? Niye Freddy değil? Niye bu? Niye bu yani? Ağzının ortasına bir tane geçiresim var bunun ama. Niye bu eleman? Bunun cevabı oyunda var imiş. Şimdi buradan tarihi anlarsak nasıl eşleştirebiliriz? Chuck E. Cheese, Freddy Fazbear. Chuck E. Cheese'in karakterlerin birine hani Chica'ya biraz benziyor. O da fazla değil yani. Şimdi kurbanların, yani robotların içinde çocukların olduğu söyleniyor. Bu yüzden Chica ve Bonnie çocuk sesleri çıkarıyorlar ama daha şey öyle ağır editler yapmışlar. Sonra şuna gelelim. Bize verilen maaş 120 dolar 50 sent, yok 120 dolar diyelim. 6 saat çalışıyoruz. 5 gece. 6 kere 5 30. 30 saat toplamda çalışıyoruz. Ve 120 dolar veriyorlar. 120'yi 30'a bölünce de saat başına 4 dolar. Ya bunu nasıl yaparlar? Abi biz orada canımızla başımızla orada iş yapıyoruz. Bunu nasıl yaparlar? Öleceğiz lan biz. Aynı madenci gibi grizu patlarsa öleceğiz biz.
Ama o zamanlar 1990'da asgari maaş 3.80'di. En az 7.25 vermeleri lazım buna. Ölüyoruz abi ya. Biz burada çocuğumuzu geçindirmeye geliyoruz. 1991'de ise 4.25 oldu. 1996'da 5 oldu. Yani bu olay 1991 ile 1996'da oldu. Ama Nathan'ın olduğu olay ise 1993'te oldu. Bu da biraz benzer. Yani borsa burada biraz düşmüş, sonra kalkmış. Bu şekilde. Sonra bunu gösterdim. Bu ne? Ha, bunu da gösterdim. Başka göstereceğimiz bir şey var mı dersek yok ya, tamam bu kadar. Ama ben hala bu eleman neden bu kadar güçlü ya? Bunu nasıl yaparlar oğlum? Öleceğiz. 4 dolar veriyorsunuz lan saat başına. Yok, gün başına mıydı? Saat başı. Saat başına 4 dolar <laughs> veriyorlar lan. Öleceğiz, öleceğiz. Evet. Şuradan tekrar bakacak olursak. Lan burada değil, pardon. Bu restoranda o gün 4 kişi öldürülüyor. Birisi de ölü şeysi, ölü numarası yapıyor. O da Bobby Stephens. Yani bu video bu kadardı arkadaşlar yani. Bilmeniz gerekenler bunlar. Scott Cawthon bu oyunu şeyden yapmış. Gerçi adam haklı da ya şimdi. Ne diyelim. Adam yaptığı bütün oyunlarda iyi ilgi alamamış. Bu yüzden bunu da kendi lehine çevirmek için bunu yapmış. Ve benim şayet bunu ilk oynadığımda ödüm koptu. Eğer kamera alırsam belki çekerim, bilmiyorum. Güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Yani. Bu arada hazır gelmişken şuradan girelim. Steam'de kaç liraymış ona da bakalım. Mağaza. Five Nights at Freddy 1 10 lira, 2 15 lira, 3 15 lira. Ben şayet 3'ün ne olduğunu anlamadım. 2 biraz korkunç, kapıları kapatamıyoruz. Bir de Golden Freddy falan. O... Abi eleman neden oyunu çökertiyor ki? Ben onu anlamadım Golden Freddy'de. Neyse. Bu video bu kadar arkadaşlar. Yani. Dur lan. Bu arka plan güzel değilmiş. Neyse. Ayrıca yani bu video bu kadardı. Şunu da kapatayım. Şayet bunu artık ben silmek istiyorum. Neden? Abi ben hala bu Golden Freddy'de kaldım ya. Bu eleman neden bu kadar güçlü abi? Biri bana bunu söylesin. Neyse. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ama eğer inşallah işe yaramışımdır. Ama Five Nights at Freddy 2'de eğer şey gelirse, Foxy gelirse flasher yapın. Yani bu kadar.
Ama abi harbiden. Şimdi bir dakika dur. Şunu yapmam lazım. Oyun başladığında ilk gece değil. İlk gece sadece biriyle. O da Bonnie. Bazen ara ara Chica çıkıyor. İlk gece sadece Bonnie ile. İkinci gece Bonnie ile Chica. Üçüncü gece Foxy ile çıkıyor. All together yardırıyorlar size. Artık en sonundaki gecelere doğru Foxy sağ taraftan yardırıyor. Chica soldan yardırıyor. Tabi onlara göre. Freddy biraz geride kalıyor. Bonnie de ortadan bir gittim abi, tamamdır. Sizin işiniz bitti, bu kadar. Yani kurtulamıyorsunuz. Kapıları kapatıyorsunuz. Öyle mal gibi bekliyorsunuz öyle. Bu video arkadaşlar. Ha, bu arada Surgeon Simulator'ın serisi videosu gelecek. Oynamayı becerirsem gelecek. Çünkü hiç yani güzel oynayamıyorum şu anda. Ve oynaması da hiç kolay da değil yani. Bu video arkadaşlar. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kaç kere dedim lan ben bunu.